Herkese merhabalar. Bugün sizlere Fransız tostuyla Türk tostu karışımı çok güzel pratik kahvaltılık bir tarif paylaşacağım. Hemen tarife geçiyorum. French toast biliyorsunuz, hani şekerli yumurtalı ekmek tarzında yapılan bir şey. Onunla bizim normal bildiğimiz e, tostu birleştiren güzel bir tarif. Bu da yine severek yediğimiz bir tarif. Aslında bunu da yine biraz deneme yanılma yöntemiyle bulduk diyebilirim. O yüzden sizin de hoşunuza gideceğini düşünerek size de tarifi vermek istedim. Ee, bunun için şu an ben sadece tek bir tane yapacağım tarifi göstermek için. Tabii siz yapacağınız miktara göre arttırabilirsiniz malzemeleri. Ee, sucuğumuz var. Önceden kızarttım ben. Kızartmasanız da pişiyor. Hani tostu yaparken pişiyor aslında ama ben e, ekstra kızarmış olmasını istediğim için öncesinde kızartıyorum. Ee, sonra bir bardak sütümüz var. Biraz daha az da koyabilirsiniz bunu hani tek tost için ama e, bu şekilde daha iyi yumuşatıyor. E, bir tane yumurta, iki dilim tost ekmeği, kaşar peynir ve bir tatlı kaşığı kadar şeker. Normalde French toast'ta çok fazla şeker oluyor. İşte neredeyse iki üç çorba kaşığı kadar şeker atılıyor. E, ama bizim yapacağımız dediğim gibi iki tostun biraz karışımı olduğu için bunda biraz daha farklı olacak. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle yumurtayı, sütü ve şekeri bir kaba alıp güzelce beraber çırpacağım. Sütü, yumurtayı, şekeri koydum. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Az önce kızım geldi. Geçen videoda verdiğim sıcak çikolata tarifini yapmıştım içmesi için. Çok seviyor dediğim gibi. <laughs> Onu çok güzel olmuş demek için birdenbire içeri girince biraz videoyu kapatmam gerekti. Kusura bakmayın. Eğer o tarifi henüz görmediyseniz burada bir yere kart olarak bırakıyorum hemen. Basıp açabilirsiniz. Hafif hareketlerle çırparak süt, şeker ve yumurtayı birbirine yediriyorum.
Bundan sonrasında ekmeklerin iç kısmı olacak kısma azıcık bir şey damlatıp şöyle sürerek, bunda yumurtanın biraz daha, sütün biraz daha fazla olma sebebi normal tosta biraz daha yakın olacak olması. Ama dediğim gibi normalde hani tek kişi için yapacağınızda süt miktarını azaltabilirsiniz kesinlikle. Kaşar peynirlerimi, sucuğumu koyuyorum. Normal tost şeklinde hazırlayacağım. Ama şu şekilde koymak lazım tabii. Çünkü üçgen keseceğimiz için şuraları taşırmadan şöyle koymam lazım. Şöyle köşeden üçgen keseceğiz çünkü. Diğer ekmeğini de yine aynı şekilde iç kısmına az bir şey sütlü karışımımızdan koyacağız. Çok hafif şekerli bir tadı olacak. Hani öyle çok fazla değil. Eğer zaten French toast yiyen biriyseniz hiç almayabilirsiniz yani şekerin tadını. Ama ilk kez bunu deneyecekseniz hafif bir şeker tadı gelecektir size de. Şimdi bunu üçgen şeklinde şöyle keseceğiz. Fransız tostuyla Türk tostunun <laughs> güzel bir karışımını yapıyoruz şu an.
Kestikten sonra sütlü yumurtalı karışımımıza bunu tamamen batırıp tavaya alacağız. Az bir şey yağlanmış tavada yapacağım ben. Eğer tamamen yapışmaz bir tavanız varsa hiç yağ koymaya da bilirsiniz. Size kalmış bir şey. Az miktar tereyağını tavada eritiyorum. Aslında granit tava, yani çok gerekli değil ama normal tost yaparken de ben yağ birazcık koyduğum için biraz eriteceğim. Sadece şöyle etrafını yayacağım. Fazlasını alacağım. Sonra dediğim gibi ekmekleri sütlü karışıma batırıp burada üstlerine bastırarak güzelce kızartacağım. İçindeki kaşar peyniri de eriyince hazır olmuş olacak. Her tarafına biraz sürdüm. Dediğim gibi yağın fazlasını alıyorum. Ekmekleri batırırken şöyle kenarlarından hafifçe bastırarak şuralardan batırırsanız iç malzemeniz hiçbir şekilde dökülmeyecektir. Hiç sıkıntı yaşamazsınız. Süt miktarını çok azaltmama sebebim, eğer süt çok az olur, yumurtası fazla olursa daha çok kızarmış bir görünüm oluyor. Bu şekilde daha yumuşak, daha beyaz bir görünüm olacak. Eğer öyle severseniz hani direkt sütü azaltarak da yapabilirsiniz. Ama bu şekilde biraz daha yumuşak, hoş, sütlü bir tadı oluyor.
İlk çevirmede ekmek biraz ıslak olduğu için çevirirken içindeki malzemeler biraz çıkabilir. O ikinci çevirmeden sonra falan artık üstüne bastırdığınız ekmeğin de bir tarafı daha kuru olduğu için biraz daha kolay oluyor. Dilerseniz tavada yapmak istemezseniz bunu direkt tost makinesinde de yine batırıp yağlı kağıt arasına tost makinesine koyarak da kızartabilirsiniz. Kaşarlar erimeye başladıkça zaten onları bir arada tutuyor, birlikte tutuyor. Gördüğünüz gibi gittikçe çevirmek daha da kolaylaşıyor.
İç malzemeyi önceden pişirmezseniz biraz daha uzun böyle çevirmeniz lazım. Eğer önceden işte sucuk gibi pişmesi gereken malzemeleri pişirerek koyarsanız sadece kaşarın erimesi, dışının kızarması yeterli. İstediğiniz zaman alabilirsiniz. İstediğiniz basıklığa ulaştığı zaman rahatlıkla alıp servis edebilirsiniz. Artık tamamen kızardılar. Şöyle üstten de göstereyim. Tostlarımız hazır. Tostumuz hazır. Çayın, kahvenin yanında kolayca servis edebileceğiniz pratik, dediğim gibi Fransız tostuyla Türk tostu karışımı. Hem şekerli hem tuzlu çok güzel bir tost. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.